O zaman görüşüyoruz Mevla zaman. Sen hangi köyünde oturuyorsun? Yakın mı?
Abi ben iki ton sertifikalı tohum aldım. dört bin iki yüz elli lira.
Daha önceden bu aspir ektim. Aspir ektiğimde de satacak yer bulamadım. Elimde kaldı. Aylarca bekledi. Sonuçta Kayseri'de bir çekim yeri var dediler. Gittim oraya. Orada bunu gördüm. Kendi yağımı çekmek için bu makineyi yaptırdım. Getirdim, denedim. Bunun akabinde komşular geldi. Onlarınkini de çektik. Çevre köyden akraba hısım geldi. Onlarınkini de çektik. Şu anda da işte vatandaş ekiyor, elinde kalan aspirini getiriyor. Burada çekiyorlar. Yağını alıyor. Posasını bana bırakıyor. Hiç para almıyoruz.
Posayı siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Posayı da hayvancılık yapıyor zaten. E, etrafımızdaki abim yapıyor, ben yapıyorum. İşte onun hayvancılıkta kullanıyoruz. Protein değeri çok yüksek bir şey. Besi yemi. Şimdi bunu mesela hayvansal yem olarak kullandığın zaman hiçbir hayvansal bitkide, yemde bundaki protein oranı yok. Bunda protein oranı yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beş. En fazla olan protein yemlerde on altı on sekiz. on sekiz üzerinde protein yemi yok. Vatandaş tarlasından aspirini alıyor, eliyor, getiriyor, buraya koyuyoruz. Burada gözü görerekten bu buradan koyuyor, şu filtreden yağını çıkartıyor. Yağını organik, hiçbir katkısı olmadan yani.
Yani zeytinyağından sonraki en kaliteli, en güzel yağ, internetten de bakabilirler, araştırabilirler. Mükemmel bir yağ. Aspir yağı, ayçiçek yağının çok çok üstünde. Vatandaşlar çok memnun çünkü o kadar yani bir yıllık yağ ihtiyacını götürüyor. üç yüz beş yüz kilo posa getir, şeye getiriyor, aspir getiriyor. Bir yıllık şeyini götürüyor. Çörek otu getiriyor. Geçen seneden çörek otları elinde kaldıydı mesela. iki yıldır benim köyümde ektiler, satamadılar. Satamayınca elinde kaldı. Onun da çörek otunun da yağını çıkarttık. Ya aspirin kalitesine göre aspir temiz, güzel olursa, sulanmış aspir olursa yüzde otuz beşe kadar buradan yağ aldık. En kötüsü yüzde on sekiz verdi. Vatandaş tarlasını ekiyor mesela, bunu tarımsal destek olarak ekiyorlar. Elinde kalıyor. Ya döküyor ya hayvanlara öyle atıyor. Ama bunu şimdi bu makine kurulduktan sonra aile bütçesine iyi bir katkısı oluyor yani. Yani şöyle diyeyim, yani attığı ürünü burada getiriyor, değerlendiriyor.
Gıda çok ama önemli olan kaliteli gıda. Esas gıdaya ulaşmak. Fakat burada arkadaşımızın ürettiği soğuk sıkım tamamen organik. Arkadaşımı kutluyorum. Aspir çiftçilerimiz için de önemli bir bitki. Her şeyden önce aspir ekilecek alanın hububat alanına bir sıkıntısı yok. Çünkü münavebeye uygun bir ürün. Nadas alanını bırakacağı yerde vatandaş aspirini ekiyor, getirir. Burada da güzelce de e, tertemiz, organik ortamda yağını çıkarttırır. İsterse eşine dostuna hediye eder. E, bu, bu işin bir başlangıcıdır. E, ben daha ileride daha güzel şeyler olacağına inanıyorum. Şu anda beş yüz dönüm civarında. Fakat ben bunun e, artık bundan sonra herhalde iyi bir yerde olacağına inanıyorum. Sanırım seneye bir üç bin dönümü yakalarız diye düşünüyorum.
Şimdi daha önceleri biz ekmiyorduk çünkü söylemiş olduğum gibi pazarlamada sorun yaşıyorduk. Ama bundan sonra ben gibi ben de ekeceğim ve diğer çiftçi arkadaşlarımız da rahatlıkla ekecekler. Çünkü hem ihtiyaçlarını elde edecekler hem güvenilir bir yağ elde etmiş olacaklar. Yüzde yüz doğal olarak yani mutfaklarda kullanılabilen bir ürün. Zeytinyağının bir tık altı olduğunu biliyorum. Diğer yağlardan daha üstün olduğunu da biliyorum. Onun için rahatlıkla, gönül rahatlığıyla ekeceğiz yani.